Beka ADUASHVILI, Gürcistan. Berlin'den Türk Taycan Yıldırım.
Çok teşekkürler sevgili Fikret Engin. Muhteşem gece devam ediyor burada. Küçükçekmece'de ve İRON Box Gym Fight Night'ta. Şimdi sıra 78 kilogramda 3'er dakikalık 6 round üzerinden bir müsabakada. Ladies and gentlemen, coming up next for you at 78 kilograms. 6 3-minute rounds of boxing. And introducing first the blue corner ve önce mavi köşede representing Georgia, Gürcü boksör gelecek ringe Beka ADUASHVILI.
Evet sevgili izleyiciler, şimdi Beka ADUASHVILI ringe geliyor. 21 yaşında, 35 maç, 17 galibiyet, 17 mağlubiyet, bir beraberliği var ve 8 nakavtı bulunuyor Beka Aduashvili'nin. Beka ADUASHVILI şu anda ringe giriyor sevgili izleyiciler. Rakibi Taycan Yıldırım 5 müsabaka yaptı ve kariyerindeki 5 müsabakayı da kazandı. Şimdi ilk olarak Beka ADUASHVILI ringe geliyor. Sevgili Ali Hoca ile beraber müsabakayı sizlere anlatacağız. Bakalım nasıl bir performans ortaya koyacak. Az önce de sordum. Tekrar da yenilemek istemiyorum. Çünkü Ali Hoca önce bir görelim dedi ve müsabakayı görmeden karar veremeyeceğini söyledi.
Evet. Kesinlikle.
Önce bir başlasın. Yalnız gerek Muhammed Ezey'nin Srećko Janjić'le yaptığı maç, gerek Marko Nikolic'in Mikhail Krinitsin'le yaptığı maç, yani gecenin profesyonel maçlarına geçtikten sonra kalite ve seyir zevki de arttı.
Çok kaliteli. Evet.
Herhalde bu Taycan'ın Beka ADUASHVILI maçıyla Şerif'in Tiganas'ın maçı çok daha iyi olacak.
In the red corner, representing Turkey,
Bir dinleyelim Mustafa Özben'i.
Evet.
Yıldırım.
Taycan ringe geliyor. Konyalı sevgili izleyiciler. Ayrıca organizatör Ali Yıldırım'ın oğlu sevgili izleyiciler Taycan Yıldırım.
Evet, Ali hocamıza çok teşekkür ederim. O da çok uğraştı. Çok emeği vardır organizasyonla alakalı.
O kendisi de çok müsabaka yaptı eski milli sporcularımızdan. Onun bir müsabakasına şahit olmuştum. Knockout'ta dönmüştü ve maçı almıştı Ali hocamın.
Evet.
Ve kendi oğlunun şu anda antrenörlüğünü yapıyor ve sporcu yetiştiriyor.
Evet. Ali Yıldırım'a da Fırat İlter'e de bu gecenin ortaya çıkmasına emeği geçen iki isme de bir kez daha buradan başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Iron Box Gym Fight Night gecesi İstanbul'da Halkalı'da ve şu anda Taycan arkasında bir orduyla geliyor adeta ve 5 maçının 5'ini de kazanan bir isim.
Kesinlikle evet. Bayrağımızı yine iki maç önce dövüşen Muhammed sporcumuz taşıyor.
Yine al bayrağımız Taycan Yıldırım'ın Berlin şampiyonu olduğunu sizlere aktaralım. 5 maçın 5'ini kazandı ve ikisini knockout'la kazandı. Ring hakemi Andrija Jankovic olacak bu müsabakada sevgili izleyiciler. Taycan'ın rakibi 21 yaşında Beka Aduashvili.
Evet, ringe geliyor. Genç bir kardeşimiz, genç bir sporcu. Evet sevgili spor severler.
Taycan Yıldırım.
Çok güzel müsabakalar size izletiyoruz. Çok kaliteli ve temiz boks müsabakası, boks gecesindeyiz.
Introducing first the blue corner. Önce mavi köşede representing Georgia, Gürcü boksu.
İstanbul'da Halkalı'da canlı yayınımız devam ediyor.
21 yaşında 78 kilogram ağırlığında profesyonelde 35 maç yaptı.
Taycan Yıldırım ve rakibi Beka Aduashvili.
17'sini kazandı. 8 kez knockout etti rakiplerini.
Antrenörü de Ali Yıldırım. Aynı zamanda Ali Yıldırım'ın oğlu sevgili izleyiciler Taycan.
17 kez mağlup olurken bir kez de berabere kaldı.
Ve şu anda Taycan'ı hazırlıyor.
21 years old, weighing 78 kilograms. His professional record, 35 fights, 17 wins, 8 coming in the way of knockouts, 17 defeats and 1 draw.
Mustafa Özben'deyiz.
Beka Aduashvili. Ve rakibi kırmızı köşede and his opponents in the red corner, Konyalı sporcumuz. Eski WBA Dünya Şampiyonu Tyson lakaplı organizatör ve Türk boksunun en önemli isimlerinden biri Ali Yıldırım'ın oğlu. Profesyonelde 5 maç yaptı, tamamını kazandı. 2 kez knockout etti rakiplerini. 18 yaşında 1.82 boyunda 78 kilogram ağırlığında Berlin şampiyonu. 18 years old, standing 1 meter 80 tall, weighing 78 kilograms. His professional record, 5 fights, 5 wins, 2 coming in the way of knockouts. The Berlin champion, El Sicario, Taycan Yıldırım.
Evet sevgili izleyiciler, Taycan Yıldırım, Beka Aduashvili 6 round üzerinden müsabaka başlamak üzere.
Evet, kurallar hatırlatıldı. 18 yaşındaki genç boksörümüz Taycan Yıldırım şu anda köşesinde duasını ediyor ve rakibi Beka Aduashvili 3 yaş büyük kendisinden, 21 yaşına sevgili izleyiciler.
Round 1, birinci round.
Aduashvili 35 profesyonel maçın 17'sini kazandı. 17 yenilgisi bulunuyor ve sadece bir maçı beraberlikle bitmiş. Taycan'ın da az önce söylediğimiz gibi 5 maçta 5 galibiyeti var. Sevgili izleyiciler ve bunların ikisi knockoutlu galibiyetler. Berlin şampiyonu Taycan Yıldırım, eski milli boksörlerimizden Ali Yıldırım'ın oğlu 18 yaşındaki genç boksörümüz.
Evet, bu müsabaka da 6 round üzerinden devam edecek. Dediğim gibi antrenmanlarını izledim ama ringde şimdi izleyeceğiz ne olduğunu hem spor severlere evet.
1-2 round aslında belirleyici olabilir yani bizim için. Bir iki roundu bir görmek gerekiyor.
2 round.
Evet.
2 round.
Şimdi bir sol direk, yine sol direklerle içeri girmek istiyor Taycan.
Tabii kontra almadığımız sürece evet.
Ama Beka Aduashvili'nin de kendine güveni, yani gardını da farkındaysan açık tutuyor. Sevgili izleyiciler, bakalım Taycan ne yapacak? Arka arka yumrukları var Taycan'ın.
Çok güzel.
Çok güzel içeri girdi ve mideye çalışıyor, karaciğere çalışıyor. Taycan Yıldırım. Beka Aduashvili'den şu ana kadar etkili bir giriş göremedik. Şimdi bir sağ çıkardı ama etkili olmadı. Evet, şimdi giriyor, şimdi giriyor. Taycan kendini oradan çıkardı. Bir sağ geldi.
Savunmaya geçmesi lazım çünkü rakibi mavi köşedeki hem yemliyor hem de çok şey yapıyor, rahat. Bir nevi şaşırtıyor. Gardını düşürerek yemliyor karşısındaki partnerini, rakibini.
Ali Safşar yorumlarıyla bizlerle beraber sevgili izleyiciler. Yine Taycan sol direklerini kullanıyor. Beka Aduashvili gardı açık dövüşüyor sevgili izleyiciler. Gardı genelde açık olan boksörlerden biri, böyle hatırladığımızda tabii ağır siklette Lennox Lewis genelde kendine çok güvenen, Joe Louis gibi önemli boksörler var gerçekten de.
Kesinlikle evet. Joe Louis gibi
Ve işte bakın şimdi yine kapandı, üzerine gidiyor rakibinin.
kesiyor sporcunun önünü.
Sevgili izleyiciler, Aduashvili ve Taycan kendini geriye çekti. Sol direk çıkardı Taycan. Ama Aduashvili'den etkili etkili darbeler var yine. Etkili darbeler var. Taycan bir kez daha geriye çekildi ve arka arkaya üçlü bir kombinasyon yaptı. Beka Aduashvili 6 roundluk bir müsabaka izliyoruz. Biraz önce 8 roundluk Marko Nikolic, Mikhail Krenitsin müsabakası son saniyeye kadar heyecan vericiydi ve ikinci round her ne kadar knockdownlar gelse de bir knockout çıkmadı.
Yine kesinlikle evet.
Son rounda kadar, son saniyeye kadar heyecan dolu bir müsabaka seyretmiştik. Şimdi bakın Yine çok etkili vuruyor Taycan Yıldırım ve Beka Aduashvili üzerine gitti. Bir iskiv geldi ve gong sesiyle birlikte birinci round sona eriyor.
Ve evet.
İki boksör de köşelerine geçiyor sevgili izleyiciler.
Berabere bir round geçti.
İki boksör de zaman zaman etkili çıkışlar yaptılar ama dediğiniz gibi bir beraberlik söz konusu olabilir birinci roundla ilgili.
Evet. Çıkışlar yaptı.
Şimdi birinci roundun önemli anlarını ekrana getiriyor Yaşar Mahmudoğlu ve Barış Aragülü sevgili izleyiciler. Şu anda ilk roundun önemli anlarını izliyoruz. Genelde kontrollü başladılar ama sonradan her iki boksörün de etkili darbeleri oldu ve
Taycan köşede, evet, hocası ve ayrıca babası Ali Yıldırım son taktiklerini veriyor ve alıp oyuna hazırlatması gerekiyor. Motive ediyor. O da kendi antrenörünü, hocasını ve babasını dinliyor.
İkinci round.
Gong'un vurmasıyla ikinci round başlıyor.
evet, ikinci round başladı sevgili izleyiciler. Ring hakemi Andrei Jankovic bu müsabakada Sırbistan Profesyonel Boks Federasyonu hakemleri karşılaşmaları yönetiyor. Aynı zamanda Türkiye'nin önemli ring hakemlerinden de biri olan Halis Avşar yorumlarıyla bizlerle beraber.
Evet.
Halis Avşar hem Türkiye Muay Thai İstanbul İl Temsilcisi, hem Kempo Federasyon Başkanı, hem Iron Boxing Genel Koordinatörü, hem Türkiye'nin önemli ring hakemi. Yani 5 parmağında 5 marifet, 10 parmağında 10 marifet diyorlar ya.
Çok teşekkür ederim. Evet. Sporun içinden geldiğimiz için, sporu çok sevdiğimiz için her zaman her branşa yardımcı ve destek olmaya çalışıyorum.
Evet.
Bizim yaşadığımızı bizim kardeşlerimize ve gelecekteki sporcularımıza yaşatmamamız lazım.
Evet sevgili izleyiciler, 6 roundluk müsabakanın ikinci roundundayız. Taycan Yıldırım'la Beka Aduashvili müsabakasında ikinci roundda yine kontrol bir dövüş var. Sol direklerle girdi içeri Taycan ve çok güzel dansıyla hemen kendini geriye çekiyor.
Çok iyi.
Ama Aduashvili şu anda çok etkili vurmaya başladı.
Dağıtmıyor kendini. Evet.
Dikkat etmesi lazım. Bu arada Taycan da çok güzel, sert, rakibini zorlayan, yıpratıcı vuruşlar çıkardı.
Çok iyi.
Şimdi bir aparkat, bir sol izliyoruz. Arka arkaya sağlı sollu kroşeler denk gelmedi. Beka Aduashvili 21 yaşında sevgili izleyiciler. Taycan'dan 3 yaş daha büyük. Kariyerinde 35 maç yaptı. 17'sini kazandı, 17'sini kaybetti ve bir beraberliği var. Taycan'ın maç olarak maç sayısı profesyonelde biraz daha az olabilir.
Ama Taycan'ın da özelliği şu, 5 maçının 5'inde kazandı ve 2 knockout yaptı.
Kazandı, evet.
Bu nedenle zor bir rakip olduğunu biliyoruz Taycan'ın.
Çok emin, gözünü ayırmıyor rakipte şu anda.
Yine sol direklerle içeri girmeye çalıştı.
Evet.
Taycan bu arada bir darbe aldı. Beka Aduashvili'den. Gardı açık dövüşen bir boksör. Zaman zaman kapanıyor belki. Beka Aduashvili. Taycan geliyor yine. Taycan rakibinin gözlerinin içine bakıyor. Beka Aduashvili kontrollü. Taycan gardını almış vaziyette. Şimdi bir yumruk çıkardı ama hemen arka arkaya bir kombinasyon yine Taycan'dan. Bravo Taycan.
Çok iyi, evet.
Şu ana kadar geride kalan iki roundluk bölümde Taycan'ın performansı son derece taktiksel olarak da iyi. Dövüş olarak da gerçekten de güzel ve çıkışları, kontrolleri
Temiz bir maç çıkarıyor.
güzel bir maç çıkarıyor.
Evet.
İkinci rounddayız. 6 roundluk müsabakanın ikinci roundunda son 10 saniyeye girdik sevgili izleyiciler.
Çok iyi, evet.
Şimdi hemen yanımda da Sırbistanlı hakemler bulunuyor. Bu müsabakada Sırp hakemler görev yapıyorlar sevgili izleyiciler.
Evet.
Ve ikinci round sona erdi. Köşelerine gidiyor Taycan Yıldırım ve Beka Aduashvili. Evet, sevgili izleyiciler, şunu söylemek istiyorum.
Üçüncü rounddayız.
Üçüncü round birazdan başlayacak. Dün gece İspanya Valencia'dan King of Kings World müsabakalarını canlı olarak yayınladık. Bu gece İstanbul'da Halkalı'da Kapalı Spor Salonu'nda Fırat İlter ve Halis Alşar'ın organizasyonuyla müthiş bir boks gecesi yaşıyoruz. Önümüzdeki hafta King of Kings World serisi Türkiye temsilcisi Erkan Varol İstanbul'da gerçekleştiriyor ve 8 Aralık'taki İstanbul'daki seride çok keyifli müsabakalar olacak. Bayanlarda dörtlü turnuva var ve kazanan Avrupa'da King of Kings Dünya Şampiyonluk kemeri için dövüşmeye hak kazanacak önümüzdeki hafta İstanbul'da Şişli Belediyesi'nin katkılarıyla King of Kings World serisini canlı olarak TV 8.5 ekranlarında izleyebilirsiniz sevgili izleyiciler.
Evet.
Şimdi 3. round başladı. Taycan yine bir sol direk çıkardı. 18 yaşındaki genç boksörümüz kariyerindeki 6. profesyonel maçında Berlin şampiyonu sevgili izleyiciler Taycan Yıldırım, babası eski milli boksör Ali Yıldırım ve bu müsabakaya yine kenarda hazırlıyor oğlunu.
Ali Yıldırım.
Sevgili izleyiciler, şunu söyleyebiliriz. Beka Aduashvili kendinden çok emin dövüşüyor. Yani bunu net olarak görebiliyoruz.
Gardını açarak çok rahat, temiz.
Taycan evet çok rahat ama Taycan da çok disiplinli ve hiçbir şekilde kondisyon düşmedi şu ana kadar.
Bırakmıyor. Disiplinli, evet.
Bu tabii ki boksta çok önemli. Biraz önceki müsabakada vurgulamıştık. Marko Nikolic Mikhail Krinitsin müsabakasında Nikolic 21 maçının 21'ini de kazanan bir boksördü ve ikinci roundda rakibini iki defa knockdown yapmıştı.
Çok iyi.
Ancak müsabaka 8 roundluk olduğu için kondisyonu bitmişti sevgili Ali Savşar ve eğer devam etseydi, yani 10.
Köşede çıkması lazım Taycan'ın. Evet, dediğim gibi.
12. roundlar falan olsaydı kaybedebilirdi Marko Nikolic.
Kesinlikle değişirdi hiç.
Şimdi bu müsabakada onun için söylüyorum. Kondisyonu hiç düşmedi Taycan'ın. Yani daha diri, evet doğru.
Evet.
Aduashvili kendinden çok emin ama Taycan da gerçekten de iyi bir maç çıkarıyor. Bakın yine arka arkaya saydırdı yumruklarını ama adeta duvara vurup geri dönüyor gibi.
Çok iyi.
Yani sarsılmıyor Aduashvili.
Harika, evet. Gerçekten
Ayakta ve sarsılmıyor sevgili izleyiciler. Taycan yine rakibinin gözlerinin içine baktı. Bir sol direkt çıkardı.
hiç ayırmıyor rakip de, evet.
Çok güzel vurdu. Beka Aduashvili köşede Taycan sarılıyor ve evet oradan çıkması lazım. Çünkü bir anda baskı kurabilirdi Beka Aduashvili.
Kesinlikle evet. Köşede.
İskivle şimdi kurtardı kendini yumruktan. Sağ kroşeden Taycan Yıldırım sevgili izleyiciler. Üçüncü roundda son dakikanın içindeyiz.
Fikret abi, bu arada Sami hocamızın Akın Dövüş Arenası'nın Eskişehir'de 16 Şubat'ta yapılacağını yine sevgili spor severlere, ekran başında bizi izleyenlere hatırlatmak isterim.
Evet.
Sami hocamızın biliyorsun sürekli yine beraberiz, organizasyonları çok kaliteli maçlar yapıyor. Burada ona organizasyona ve Sami Akın'a kendisine destek veren Yüksel Çatık ve Şenol İpek'e çok teşekkür ederim. Şenol İpek ve evet çok destekleri var Akın Dövüş Arenası'nın Sami Akın'ın organizasyonuna.
Yüksel Çortuk ve Şenol İpek.
Evet, son 10 saniye.
Evet sevgili izleyiciler, son 10 saniyeye girildi müsabakada ve gong sesiyle beraber 3.
Ve harika.
roundda sona erdi.
Tekrar evet. Evet.
8 roundluk bir müsabakanın ardından 6 roundluk bir müsabaka Taycan Yıldırım, Beka Aduashvili müsabakası köşelerine gidiyorlar.
Fikret abi, babası çok mutlu şu anda. Ali Yıldırım hem seviyor hem taktik veriyor sporcusuna ve oğluna. Taycan'ı gerçekten, Taycan Yıldırım'ı taktik ve teknikleriyle çok iyi. Kendisini tebrik ederim. Çok kaliteli bir sporcumuz. Genç bir sporcumuz, genç bir kardeşimiz ama gerçekten de spor dediğimiz gibi her zaman evrenseldir, kültürün bir parçasıdır. Spor dünyada dini, dili, ırkı farklı kesişlerde bir sürü insanları birleştiren bir etkinliktir. Spor ayrıca dünya barışına da katkı sağlar. Bu kardeşimiz de gerçekten sporda sevgi, saygı ve disiplin olmadığı sürece başarılı olamazsın. Çok disiplinli bir kardeşimiz.
Evet sevgili izleyiciler.
Allah yolunu, bahtını açıklasın.
Dördüncü round için gong sesiyle beraber dördüncü round başladı. Taycan Yıldırım Beka Aduashvili müsabakasında 6 roundluk bu müsabakanın dördüncü roundundayız sevgili izleyiciler. Taycan yine çalışıyor.
Çok iyi.
Arka arkaya direkt yumrukları var Taycan'ın. Bu müsabakanın ardından gecenin maçı 10 round üzerinden Şerif Gurdielyak Dionis Tiganas müsabakasını izleyeceksiniz sevgili izleyiciler, sevgili Ali Sapşar.
Sayın Fikret Engin, Fikret abi. Evet. Kondisyonları çok iyi. Dördüncü rounddayız. Aynı birinci roundda başladığı gibi dördüncü roundda da kondisyonları devam ediyor. Her iki sporcu da birbirinden kesinlikle, ikisi de karşılıklı birbirine cevap vererek ve gözlerini ayırmıyor birbirinden.
Evet sevgili izleyiciler, 2 dakika kaldı. 4. rounddayız. Taycan sol direk vurdu. Şimdi Beka Aduashvili kendine yine geri çekiyor. Müsabakanın başından beri gardı açık. Beka Aduashvili kendine güveni tam ama Taycan çok disiplinli. Yani gözlerini rakibinin gözlerinden bir an olsun ayırmadı ve zaman zaman çok etkili vuruşlar yaptı. Yine Beka Aduashvili dikkatle bakıyor. Çok güzel girdi. Taycan hemen karşılık verdi. Hemen karşılık verdi sevgili izleyiciler. Bir kez daha, bir kez daha Taycan sağ sollu direkt yumruklarını çıkarıyor. Son dakikaya girmek üzereyiz 4. roundda. 6 roundluk bir müsabakanın son 2 roundu tabii ki daha da keyifli olacak. İşte bakın karaciğeri çok güzel vurdu. Taycan iyi çalışıyor sevgili izleyiciler. Ve yine üzerine gidiyor rakibinin.
Çok iyi, evet.
Aduashvili çekildi. Taycan vuruyor, kapandı rakibi.
Köşede.
Kapandı rakibi. Yine Beka Aduashvili'nin darbeleri var sevgili izleyiciler.
Bu arada Sayın Fikret Engin, Fikret abi bu arada eldivenler çok dikkatimi çekti. Green Hill'in ayrıca kendisi Türkiye Boks Federasyonu'nun ana sponsorudur ve sponsorudur. Green Hill, Nebil Bey'e, Petra Spor'a, Lassa'ya da çok teşekkür ederiz. Her zaman her organizasyonda spora ve sporculara destek oluyor. Bu organizasyonumuzun da müsabaka eldivenlerini de bize temin eden Petra Spor, Green Hill markasındaki eldivenleri Lassa'ya, Nebil Bey'e çok teşekkür ederiz.
Evet, son 10 saniye kaldı sevgili izleyiciler.
Tekrar müsabakaya dönüyoruz.
Dördüncü rounddayız. Şimdi tekrar yine çok güzel kombinasyonları var Taycan'ın. Ve evet, Taycan rakibini epey yordu ama gong sesiyle beraber dördüncü roundda sona eriyor.
Evet, harika.
Köşelerine gidiyor.
Çok iyi.
İki boksör, iki round kaldı. Ve Bu iki round tabii ki belirleyici olacak. Biraz sonra 5. round başlayacak. Önümüzdeki hafta King of Kings World Series İstanbul Gönen Otel'de canlı olarak yayınlayacağız. Sevgili izleyiciler, Erkan Varol Türkiye temsilcisi, Kafkas Kartalı King of Kings World Serisi'nin Türkiye ayağı İstanbul'da önümüzdeki hafta 8 Aralık Cumartesi saat 21.30'da canlı yayınla TV 8.5 ekranlarında olacak. Kaçırmamanızı tavsiye ediyoruz sevgili izleyiciler.
Evet, 5. rounddayız. Sayın,
Round 5.
Evet, 5. round sevgili izleyiciler. Şimdi 5. round başlayacak. Halis Hocam, 4 roundluk performansa göre sence ne oldu? Yani şu anda maç bitse kim aldı?
şu anda maç bitse ben berabere veririm.
Öyle mi? Yani bir ekstra round diyorsun.
Evet. Ekstra bir round daha veririm.
Peki 5. round.
Her iki sporcumuz da çok iyi.
Bu arada evet, bıraktılar. Beka Aduashvili, Taycan Yıldırım müsabakasında şu anda bıraktılar sevgili izleyiciler.
Evet.
Normalde
Devam etmesi. Omuzunda, evet. Mavi köşenin omuzunda bir
evet doğru, Beka Aduashvili devam edemiyor. Omuzunda, sol omuzunda bir problem meydana geldi ve devam edemeyeceğini söyledi.
sakatlık oldu. Söyledi, evet.
Taycan Yıldırım şu anda köşesinde sevgili izleyiciler ve müsabaka bitti.
Evet, omuzundan bir sakatlık.
Birbirlerini tebrik ediyorlar. Beka Aduashvili'nin omzunda bir problem, kazanan Taycan sevgili izleyiciler ve şimdi
Evet.
bu sevinci yaşayacak Taycan Yıldırım ve biz de Halis Avşar Hoca'ya çok teşekkür ediyoruz ve reklamlara gitmemiz gerekiyor.
Ben de size çok teşekkür ederim. Evet. Reklamlardan sonra Sayın Serdar Avcı, Kadıköy Boks Kulübü Başkanı ve Antrenörü, profesyonel sporcumuz, milli sporcumuz sizinle beraber güzel bir maç yorumlayacak.
Evet. Reklamlara gidiyoruz.
Evet, reklamlardan sonra alıyoruz.
Reklamlardan sonra Serdar Avcı ile beraber.
Çok sevindim. Herkese çok teşekkür ediyorum.
İlter organizasyonu Iron Box Gym ve İlter Gym Boxing. Iron Box Gym Fight Night'ta az önce rakibini mağlup etmeyi başardı 78 kilogramda. Konyalı sporcumuz, eski WBA Dünya Şampiyonu Tyson lakaplı Ali Yıldırım'ın oğlu Taycan Escario Yıldırım.